Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kıyır kıyır peynirli şahane bir mayasız poğaça tarifimle geldim. Sizleri hiç bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Yoğurma kabına öncelikle oda sıcaklığında yumuşamış olan üç yemek kaşığı tereyağını ilave ediyorum. Üzerine bir çay bardağı dolusu sıvı yağ, bir su bardağı yoğurt, iki tane yumurta, bir tanesinin sarısını üzerine sürmek için ayırdım. bir yemek kaşığı elma sirkesi, bir çay kaşığı karbonat, bir pakette kabartma tozunu ilave ettim. Son olarak da bir tatlı kaşığı olacak şekilde silme tuzumu da ekledikten sonra hemen malzemelerimi karıştırmaya başlıyorum. Malzemelerimi iyice karıştırdıktan sonra unumun büyük bir bölümünü ilave ettim. Hamurum yoğunlaşana dek spatula ile hamurum yoğunlaştıktan sonra içerisindeki spatulayı alarak ellerimle yoğurma işlemine devam edeceğim. Hazırlamış olduğum tarif için toplamda dört buçuk su bardağına yakın un kullandım. Sizlerin tarif için kullanacağınız unun miktarı ununuzun kalitesine göre, malzemelerinize göre, yumurtanızın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre değişkenlik gösterebilir. Lütfen azar azar ve kontrollü bir şekilde ekleyin. Tarifte kullanmış olduğum su bardağı ölçüm her evde bulunan standart iki yüz milim su bardağıdır. Çay bardağı ölçüm ise yüz yirmi beş milimdir. Hamuru iyice yoğurdum ve toparladım. Oldukça yumuşak, ele yapışmayan bir kıvamda olması gerekiyor. Hemen hamurdan parçalar kopartarak ellerimle yuvarlayıp içerisine rendelemiş olduğum beyaz peynirden ilave ediyorum. Dilerseniz bu poğaça tarifini hazırlamak için hamurun içerisine dereotu ve ince kıyılmış maydanoz ekleyerek de poğaçalarınızı hazırlayabilirsiniz. Tarifte kullanmak için ben beyaz peynir kullandım. Dilerseniz lor peyniri, patates de kullanabilirsiniz. Tercihe göre de sade olarak da hazırlayabilirsiniz.
Bu ölçülerde toplamda on iki tane mayasız poğaça elde etmiş oluyoruz. Ben poğaçalarımı hazırlarken buraya kadar gelmiş olan siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında herhangi bir fikriniz varsa bunu benimle yorumlar kısmına yazarak paylaşabilirsiniz. Ayrıca tarifim için kullanmış olduğum tüm malzemeleri videomun altındaki açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Dilerseniz oradan bakarak da tarifimi güvenerek deneyebilirsiniz. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin içerisine almış olduğum poğaçalarımın üzeri için bir tane yumurta sarısını kenara ayırmıştım. Hemen yumurta sarısını fırça yardımıyla poğaçalarımın üzerine özenle sürüyorum. Keskin bir bıçak veya bir jiletle olabilir. Hemen poğaçalarımın üzerine kesikler atarak hazırlıyorum. Bu aşamada fırınımı da önceden ayarladım ve ısıttım. Mutlaka fırınınızı önceden ısıtmış olun. yüz doksan dereceye ayarladım fırınımı. Kavrulmuş susam serpmiş olduğum poğaçalarımı önceden ısıtmış olduğum yüz doksan derece alt üst ayar fansız fırında altı üstü kızarana kadar poğaçalarımı fırına gönderiyorum. Pişme süresi fırından fırına göre değişkenlik gösterebilir. Lütfen kontrollü olalım. Çok kısa sürede hazırlamış olduğum poğaçalarım çok kısa bir sürede de pişti ve hazır. Sizlerin de görmüş olduğu gibi gerçekten muhteşem oldular. Gönül rahatlığıyla bu tarifi deneyebilirsiniz. Tarifimi beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı, videomu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Hemen sizlere iç dokusunu daha yakından göstermek istiyorum. Dışı çıtır, içerisi yumuşacık, gerçekten şahane bir poğaça tarifi oldu. Tarifimi şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun, kolay gelsin. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda edeyim. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.